Merhaba sevgili koçlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Başlayalım bakalım yorumunuza. Şimdi öncelikle şöyle görünüyor. Bir süredir böyle hep bir iki şeyin arasında gidip geliyorsunuz sanki. İşte onu mu yapayım, bunu mu yapayım, hangisini yapayım, onu yapsam nasıl olur? Acaba diğerini mi yapsam? Böyle bir git gel yaşıyorsunuz sanki ve bu git gel durumu oldukça yormuş görünüyor. Yani zihinsel olarak sizi çok yormuş görünüyor ve siz artık şey diyorsunuz. Ben bu durumdan gidiyorum. Yani ben bırakıyorum artık, tamam. Tamam. Yani ben artık seçimimi yaptım. Ee, ben artık kararımı verdim. Ben artık bu e, ikilikten çıkıyorum. Ve o hep hayalini kurduğum şeyi yapmak için adım atacağım. Ee, o şey para ası kartıyla çıkıyor sevgili koçlar. Ee, iyi bir başlangıç olarak görünüyor burada. Yani bu muhtemelen işinizle ilgili bir durum olabilir. İşte bir iş başlatmak, yeni bir işe başvurmak, işte terfi almak, terfi almak için bir şeyler yapmak. Ama hani bayağı böyle düşündüğünüz ve ikilemde kaldığınız bir konu. Bu bir ilişki de olabilir tabii ki. Hani e, siz durumunuza göre alabilirsiniz. E, böyle bir ikilemde kaldığınız konu var ve hani bir süredir de e, farklı bir hayal kuruyorsunuz alttan alta. E, ve artık işte tamam, bu konuyu ben öyle de yapamıyorum, böyle de yapamıyorum kardeşim. Tamam, ben hayalini kurduğum o yere gidiyorum diyorsun ve bu hafta bir başlangıç yapıyorsun. Bitiş ve başlangıç diyebiliriz. Devam. Ay, kartları bulamıyorum. <laughs> Kartları buldum. <clears throat> Aziz. Hmm. Asa ası. Güzel. Para altılısı. Tamam. Ne diyor? Kılıç dokuzlusu. Okay. Şimdi e, sevgili koç, e, e, Aziz kartından şu an bir enerji alamadım ama kılıç dokuzlusu ve para altılısı kartından direkt bir enerji aldım. Şöyle böyle ikili yürüttün, yine bu iki meseleden gidiyorum.
Ee, böyle sanki biriyle yardımlaşarak yaptığın bir ortaklığın vardı sanki ve o ortaklık artık böyle seni sıkıştırmış. Şimdi sen koç olduğun için pek ortaklık değil de ben kendi işimi kendim yapmak istiyorum. Ben tek başına olmak ve bu şeyi tek başına yapmak istiyorum diyen bir burcumuz. Sanki sen de bir ortaklığın var ve bu ortaklıkta ortak olduğun süreç boyunca böyle ruhun daralıyor, bunalıyorsun ve diyorsun ki ben bu ortaklığı bitirmek istiyorum. Yani pek ortak ol, ya bu ortaklık benim geceleri uyutmuyor gibi bir durumun var. Ee, bu ortaklığa başlarken e, aslında e, çok keyifli başlamışsın gibi görünüyor. Ee, ve hani şey demiş yani ruhunun sesini dinleyerek başlamışsın koç bu ortaklığa başlarken ama sonrası pek de e, öyle olmamış senin için. E, yani her şey bir gün biter zaten koç. E, bunu en iyi sen e, bilir misin bilmiyorum ama sen en iyi başlatmayı biliyorsun zaten. E, ama her her şey bir gün biter. E, ve bir koç hani başlatır ama hani belki uzun süreli devam ettirmekte zorluk çekmiş olabilirsin bu başlattığın şeyi. Ee, Kuzey Ay düğümü de Koç'ta olduğu için pek devam ettirmek zorunda değilsin ki pek de öyle görünmüyor zaten. İstiyormuşsun gibi görünmüyor. Ee, devam edelim. Ee, kupa dörtlüsü, kule, kupa kraliçesi, para dörtlüsü. Tamam. Koç, sen bu birlikteliği devam ettirmek istemiyorsun çünkü karşı tarafa şey diyorsun sanki. Bana yardım et, etmiyor. Gel senle şunu yapalım, yapmıyor. Hadi böyle yapalım, o yok. Şunu yapalım mı? Yok. Ee, ortaksınız ama e, sanki bu şeyde en fazla e, çabayı gösteren, en fazla hareket eden, e, en çalışkan sanki sensin. E, ve artık sana bir aydınlanma, bu hafta sana bir aydınlanma düşecek. Yani bu bir yere getirmiş olduğun bir şey de var şimdi koç. Şey diyorsun yani ben abi bu işi buraya kadar da getirdim.
Ya şimdi e, bu da yapmıyor bir şey. E, istediğim yere de götüremiyorum ben bu işi. Bu yüzden canım da sıkkın. Abi ne olacak da nasıl yapacağız da bu işi bitireceğiz gibi bir teman da var. Valla bir şekilde kule kartıyla aniden bir şeyler gelişecek olabilir. E, ve bu ani gelişen şeyler sebebiyle e, her şey biraz ayrılır ve siz dağılırmış, e, dağılırmışsınız gibi görünüyor. Kamera da dağıldı. <laughs> Elim çarptı. Ve siz de sanki böyle dağılırmışsınız e, gibi görünüyor. Yani böyle dağılan kum taneleri gibi. E, ya sanki kumun içinde bir kavanoz var. Pardon, kavanozun içinde kum var. E, ve e, bir taş kavanoza çarpıyor ve aniden çarpıyor. Nereden geldiğini bilmediğiniz bir taş. Ve bir anda o kum taneleri etrafa yayılıyormuş gibi bir e, enerji alıyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur Koç. E, beğendiysen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma lütfen. Kanalıma abone değilsen abone olursan çok mutlu olurum. Bireysel danışmanlık almak istersen açıklama kısmında Instagram ve mail adresim yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsin. Görüşmek üzere, hoşça kal.